Samsun'un Bafra ilçesinde Türkiye Muharip Gaziler Derneği kurucu başkanlarından olan Kıbrıs Gazisi 68 yaşındaki Ünsal Ertekin geçirdiği rahatsızlık sonucu yaşamını yitirdi. Ertekin için dün askeri tören düzenlendi. Gençlik Caddesi'ndeki evinin önünde alınan helalliğin ardından Büyük Cami'ye götürülen Ertekin'in cenazesi, burada kılınan ikindi namazının ardından Bafra Asri Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığına defnedildi. Defin sırasında merhum Gazi Ünsal Ertekin'in eşi Hülya Yangın Ertekin'le kızları Oya ve Merve Ertekin gözyaşlarına hakim olamadı.
القرآن العظيم وبحرمة.
Asri mezarlıkta okunan Kur'an-ı Kerim ve defin işlemlerinin ardından aileye taziyede bulunan Samsun İl Jandarma Komutan Vekili Jandarma Albay Vural Yıldırım, Gazi Ünsal Ertekin'in eşi Hülya Yangın Ertekin'e Türk bayrağı teslim etti.